Şimdi senden istediğim kendini rahat hissedeceğin bir yere uzan. Başını yasla. Bedenini bırak. Şimdi ben 1'den 5'e kadar sayacağım ama ben her saydığımda derin bir nefes alıyorsun ve yavaşça nefesini bırakıyorsun. Ben 5 dediğimde nefesini bırakırken gözlerini kapatacaksın. 1. Şimdi derin bir nefes al. Bırak, bedenin rahatlasın. 2. Derin bir nefes al. Bırak, bedenin rahatlasın. 3. Derin bir nefes al. Bırak ve rahatla. 4. Derin bir nefes al. Bırak, bedenin rahatlasın. 5. Derin bir nefes. Bırak ve yavaşça gözlerini kapat ve uyu. Şimdi göz kapaklarının etrafına odaklan ve göz kapaklarının etrafındaki kasları güçlü bir şekilde gevşetiyorsun. Gevşetiyorsun, gevşetiyorsun ve şimdi bu gevşemeyi bütün bedene yayıyorsun. Başından aşağıya doğru omuzlarına, gövdene, bacaklarına, ayak parmak uçlarına kadar gelen derin bir gevşeme bütün bedeni sarıyor ve benim sesimden başka duyduğun her ses senin daha güçlü bir şekilde gevşemeni sağlıyor. Almış olduğun her nefes bütün bedeninin daha derine inmesini ve vermiş olduğun her nefes bütün bedeninin daha güçlü bir şekilde rahatlamasını sağlıyor. Şimdi hayal etmeni istiyorum. Şu an merdivenlerin başındasın. Merdivenlerde 10 tane basamak var ve ben birazdan 10'dan geriye doğru sayacağım. Ben her geri saydığımda sen bir basamak aşağı iniyorsun ve her basamak aşağı indikçe bütün bedenin daha derine iniyor ve daha derinden gevşiyor. 10. Şu an merdivenlerin başındasın. 9. Şimdi bir merdiven aşağı iniyorsun ve bütün bedenini derin bir gevşemeye yayıyorsun. 8. Şimdi daha derine. Sanki kendi içinde bir yolculuğa çıkıyormuşsun gibi 7. Daha derine iniyorsun. Sanki şu an oturduğun, uzandığın koltuğa, yatağa gömülüyormuşsun gibi 6. Daha derine iniyorsun. Sanki bütün bedenindeki kaslar artık çalışmıyormuş gibi 5. Daha derine iniyorsun. 4, 3. Şimdi daha derine.
Bedenindeki gevşekliği ve rahatlığı fark ediyorsun. 3, 2, daha derine iniyorsun. 1, şimdi daha derine. Ve 0. Şimdi bütün merdivenleri indin ve bütün bedenine derin bir gevşeme yaydın. Bütün bedeninde bu gevşekliği ve bu rahatlığı hissedebiliyorsun. Çok güzel. Bedenini çok güzel bir şekilde gevşettin ve rahatlattın. Aynısını zihninde yapacaksın. Şu an sadece zihnine odaklanıyorsun ve zihnindeki bütün duygu, düşünce ve enerjiyi yok ediyorsun. Sanki bir toz bulutu gibi zihnindeki bütün duygu, düşünce ve enerji zihninden uçup gidiyorlar. Onlar uçup gittikçe zihnin daha derine iniyor. Onlar kayboldukça zihnin daha derinden gevşiyor. Onlar yok oldukça zihninde derin bir boşluk oluşturuyorsun. Tamamen temiz ve berrak. Şimdi zihnini ve bedenini çok güzel bir şekilde gevşettin ve rahatlattın. Bütün merdivenleri inmiştin. Şu an merdivenlerin önündesin ve merdivenlerin tam karşısında bir kapı var. O kapının yanına geliyorsun. Kapının kolundan tutuyorsun. Avuçların içinde onun sertliğini hissediyorsun ve daha derinden gevşiyorsun. Ve yavaşça kapıyı açtığında karşında yemyeşil bir orman var. Çok güzel bir manzara. Şu an o orman içindesin. Etrafında uzun uzun ağaçlar var. Ağaçların dallarındaki rengarenk kuşları görüyorsun. Daldan dala uçuşuyorlar. Onların ötüşlerini duyuyorsun. Sanki bir müzik gibi. Sanki bir melodi gibi daha derinden gevşiyorsun. Hafif bir rüzgar esiyor. Yaprakların hışırtısını duyuyorsun. Rüzgarın serinliğini hissediyorsun. Daha derinden gevşiyorsun. Etrafında rengarenk çiçekler var. Bu çiçeklerin arasına giriyorsun. Onların mis gibi kokusunu çekiyorsun içine. Çok güzel bir manzara. Bu güzel ormanın keyfini çıkarıyorsun. Sen bu güzel ormanın keyfini çıkarırken karşında bir tepe görüyorsun. Tepenin zirvesinde bir ağaç var. Ve o ağaca doğru tepeye çıkıyorsun. Tepenin zirvesindeki ağaca doğru tepeye çıkıyorsun.
Çıkıyorsun ve şu an tepenin zirvesinde ağacın yanındasın. Bu tepeyi çıkarken yoruldun. Bu yorgunluktan dolayı ağacın dibine oturuyorsun, ağaca yaslanıyorsun. Başını ağacın gövdesine dayıyorsun. Ağacın sertliğini sırtında ve başın arkasında hissediyorsun. Daha derinden gevşiyorsun. Ve orada o yorgunluktan dolayı ağacın dibinde çok güzel bir uykuya dalıyorsun. Ve orada bilinçaltının derinlikleri açılıyor. Ve bilinçaltın birazdan alacağın telkinlere açık hale geliyor. Ve sanki bir saksıya tohum ekiyormuşsun gibi bu telkinlerin hepsi bilinçaltına ekiliyor ve her geçen gün güçlenerek büyüyor ve her geçen gün senin zihninde daha güçlü hale gelerek hayatını kolaylaştırmana yardımcı oluyor.
Bir süredir yemek yerken zorlanıyorsun. Sanki yediklerin boğazına takılacak ve yutkunamayacakmışsın gibi hissediyorsun. Sanki yediklerin nefes borusunu tıkayacak ve nefessiz kalacakmışsın gibi hissediyorsun. Bunlar sadece bir düşünce. Bunlar hiçbir zaman olmadı. Senin hiçbir zaman yediklerin nefes boruna kaçmadı. Bunlar sadece senin zihninde oluşturduğun binlerce gerçek dışı düşüncelerinden bir tanesi. Bırak aklında dursun. Onlar senin ilgi alanın değil. Onlar senin muhatabın değil. Onların sadece bir düşünce olduğunu bilerek yemek yemeye devam ediyorsun. Ve yemek yerken boğazından nasıl geçecek, geçerken zorlanacak mı? Ya nefes borusuna gelirse ve nefessiz kalırsan bir kenara bırakıyorsun. Yemek yerken senin yapman gereken bir şey yok. Bedenin bunu kendiliğinden yapıyor. Çünkü vücudunun görevi bu. O bunu en iyi bir şekilde yapıyor. İçgüdüsel olarak yutma senin doğuştan getirdiğin bir özellik. Bunun için ekstra bir şey yapmana gerek yok. Sadece çiğniyorsun ve kendiliğinden oluyor.
Her şeyi kendiliğinden olur. Bırak ve olsun. Zorlanıyorsan da önemli değil. Daha sonra tekrar denersin. Daha sonra tekrar denersin. Şunu unutma ki vücudun ve beynin seni hayatta tutmak için programlanmış. Yani sen istesen de bilerek yediklerini nefes borusuna kaçırsan da seni hayatta tutmak için devreye girecek ve öksürerek onları dışarıya atacak. Yani sen istesen bile bu mümkün olmayacak. Bu öksürmeyi engelleyemezsin. Çünkü her şartta beynin seni hayatta tutmak için çalışır ve ona göre seni yönlendirir. Bunu bilmek seni rahatlatıyor. Kendine olan güvenini artırıyor. Akışına bırakıyorsun. Yönetimi artık akışına bırakıyorsun. Otomatik pilota bırakıyorsun. Yemek yerken kontrolü otomatik pilota bırakıyorsun. O seni hayatta tutmak için gereken adımları atacak. Ona güven ve onunla işbirliği yap. Onunla işbirliği yapmak, zihninin ve bedeninin rahatlamasına yardımcı olur. Zihnin ve bedenin rahatladıkça daha rahat yemek yiyorsun. Her geçen gün yemek porsiyonunu artırıyor ve senin ideal seviyene getiriyor. İdeal seviyene geldiğinde verdiğin kilolar da normal seviyeye geliyor. Bedenindeki bu olumlu değişim psikolojine olumlu yansıyor. Kendini rahat ve güvende hissediyorsun. Bundan sonra her geçen gün daha rahat yemek yiyorsun. Her geçen gün yemek yerken başka şeylere odaklanabiliyorsun. Yemek yerken film izleyip televizyona bakabiliyorsun. O esnada bir kitap okuyup veya bir arkadaşınla sohbet edebiliyorsun. Yemek yerken film izleyebiliyorsun.
Televizyona odaklanabiliyorsun. O esnada bir kitap okuyup veya bir arkadaşınla sohbet edebiliyorsun. Dikkat artık senin kontrolünde. Etrafına odaklanabiliyorsun. Sen etrafına odaklandığında yemeğin nasıl gittiğini fark etmiyorsun bile. Artık bedenin ve zihnin rahat ve güvende. Şimdi senden istediğim, zihninde mutfakta olduğunu hayal et. Yemek yiyorsun. En sevdiğin yemeği kaşıklıyorsun. Ve en sevdiğin yemeği kaşıklarken sadece yemeğin lezzetine odaklanıyorsun. Kaşığı eline aldığın andan itibaren, o kaşığı avuçlarının içinde hissettiğin andan itibaren bütün bedenini ve zihnini rahatlık ve güven sarıyor. Ve sen yemek yemeye başladığında her şey kendiliğinden oluyor. Ve sen o anda sadece yemeğin sende hissettirdiği o lezzete, o tada odaklanıyorsun. Çok lezzetli ve çok güzel bir yemek. Bunun keyfini çıkar. Aklında farklı düşünceler olabilir. Önemli değil. Sen sadece o yemeğin sende hissettirdiği o güzel duyguları fark ediyorsun. O kadar rahat yiyorsun ki bu senin kendini rahat hissetmene yardımcı oluyor. Yemek yerken yemek yeme sürecini bir kenara bırakıyorsun. O esnada farklı şeylerle de ilgilenebilirsin. Farklı şeylerle ilgilensen bile o yemeğin sende hissettirdiği hazzı da fark ediyorsun. Çok güzel. Bir kaşık daha yiyorsun. Güzelce yutuyorsun. Ve yemeğin damağında bıraktığı tadı fark ediyorsun. Ve bundan sonra her zaman böyle yapıyorsun. Bundan sonra her ne zaman yemek yemek için sofraya oturduğunda, kaşığı eline aldığında, parmaklarının arasında kaşığı hissettiğinde, sadece yemeğin sende hissettirdiği lezzeti fark ediyorsun. Sen sadece buraya odaklanıyorsun.
Ve yemeğini çok güzel bir şekilde yiyip bitirdiğinde fark ediyorsun ki aklından o düşünceleri çok uzaklara yönlendirdin. Onlar senin aklına gelse bile onları bir kenara bırakıp yemeğin lezzetine odaklandın. Etrafında ilgilendiğin şeylere odaklandın. Ve nasıl bittiğini anlamadım bile. Çok güzel. Bunu her yaptığında daha güçlü ve daha iyi bir şekilde yapıyorsun. Ve artık sen kendine güveniyorsun. Rahat ve güvendesin. Kendine olan güvenin bütün bedenini ve zihnini sardı. Bu rahatlık ve güven içindesin. Kendini bırak ve bu rahatlığın, bu güvenin keyfini çıkar.
Şimdi şu an burada hissettiğin bu güzel duyguyu sağ avucunun içine doldur. Sağ elinin avucunu yumruk yap. Ve şu an bu affetmenin verdiği rahatlık, huzur, güven, mutluluk. Bu duyguların hepsini avucunun içine doldur. Ve bundan sonra her ne zaman şu anki hissettiğin rahatlık, güven ve huzuru hissetmek istersen sağ elini, sağ avucunu yumruk yapıyorsun. Ve derin bir nefes alarak bu duyguları yavaşça nefesini bırakırken bütün vücuduna ve zihnine yayılmasına izin veriyorsun. Bunu bu şekilde zihnine ve bedenine kaydediyorsun. Çok güzel. Bundan sonra şu anki hissettiğin duyguyu yaşamak istediğinde az önce suçluluk duygusunu sende oluşturduğu durumu tetikleyen herhangi bir şeyle karşılaştığında bununla ilgili artık bir çözüm yolu var. Bunu ne kadar sık uygularsan o kadar güçlenecek.
Şimdi hissetmiş olduğun derinliği zihnine ve bedenine kaydet. Bir sonraki uygulamada şu anki derinliği yakalıyorsun ve çok daha derine dönüyorsun. Şimdi ben birden 10'a kadar sayacağım ve ben 10 dediğimde yavaşça gözlerin açılacak ve kendini yenilenmiş, tazelenmiş ve çok rahat hissedeceksin.
1. Şimdi yavaş yavaş bedenin dinçleşmeye başlıyor. 2. Bedenindeki kaslar çalışmaya başlıyor. 3. Bedenin canlılaşıyor. 4. Zihnin açılıyor. 5. Zihnin dinçleşiyor. 6. Bütün bedenin ve zihnini mutluluk, huzur ve güven sardı. 7, 8. Kendine olan güvenin, kendine olan saygın ve sevgin kat kat arttı. 9 ve 10. Şimdi yavaşça gözlerini açıyorsun ve kendini rahat, güvende ve huzurlu hissediyorsun.